Merhabalar. Ülkeler aslında rakamlarla yönetilmezler. Yani bizim matematik kitaplarında okuduğumuz gibi 2 kere 2 4 etmesi ülke yönetimi için geçerli değildir. Aslında ülkeler jeopolitik komplolar, spekülasyonlar, manipülasyonlar, hatta ispiyonaj faaliyetleriyle yönetilir. Son birkaç günde sosyal medyada özellikle çok gündeme gelen ard arda tuhaf olaylarla karşılaşıyoruz. Bunlar hem şiddet olayları hem de mültecilere yönelik olaylar ve toplumun sinir uçlarına dokunan olaylar, algımızı zorlayan olaylar. Bu olaylar toplumda panik, korku, endişe havasını arttıran, kaygıyı arttıran olaylar. Ve bu olaylar sonucunda insanın doğru düşünebilmesi, doğru kararlar verebilmesi zorlaşıyor. Ve daha ziyade duygusal tepkilerle, panik havasıyla hareket ediyoruz ve yanlış kararlar alabiliyoruz. Aynı zamanda bu yanlış kararlar kendi yatırımlarımız doğrultusunda da yanlış kararlar olarak gündeme gelebiliyor. Dolayısıyla burada bir kere sakin kalmak önemlidir. Çünkü eğer biz yatırım yapacaksak yatırımlar duygularla değil mantıkla yönlendirilir. Peki bu mantıkla yönlendirme olayı nasıl olacak? Mantıkla yönlendirme olayı için tabii ki analistlerden, ekonomistlerden, yatırımcıların görüşlerinden yararlanacağız. Yani eğer biz ekonomist ve bu konunun uzmanı değilsek işi konunun uzmanlarına bırakacağız. Onları dinleyeceğiz. Çünkü onlar çok çeşitli şekillerde ekonomiyi değerlendiriyorlar. Nasıl? Mesela ülkelerin istihbaratları var. Ülkeler birbirleri hakkında istihbarat yapıyorlar. Bu istihbarat raporlarından çıkan sonuçları değerlendiriyorlar, iklim koşullarını değerlendiriyorlar, finansal ve ekonomik dağılımı, üretimi, tüketimi, neticede tarım krizlerini, bütün bunları aklınıza gelebilecek her şeyi değerlendiriyorlar, istatistiksel verilere bakıyorlar ve ona göre esasında yatırımların yönünün nereye gideceğine karar veriyorlar. Sizler de güvendiğiniz bir veya birkaç uzmanla yolunuza devam edebilirsiniz. Onları takip edebilirsiniz. Yalnız burada önemli bir noktayı söylemek istiyorum. Bir veya birkaç derken öyle ona da bakayım, bunu da seyredeyim, onu da dinleyeyim derseniz eğer işin içinde yine bir kaos oluşacaktır. Dolayısıyla güvendiğiniz bir, en fazla iki tane uzman, yatırımcı ya da ekonomistin görüşünü kendinize benimsersiniz. Kendinize yakın bulduğunuz birilerine, güvendiğiniz birileriyle yolunuza devam edersiniz. Bu işin bir yönü. İkinci yönü şu, işin ikinci yönü, Yatırım yaparken şuna bakmanız lazım. Yani biz bir kere dediğim gibi görüşlerine güvendiğimiz bir kişiyi seçtik. Onun yorumlarını takip ediyoruz diyelim ki. Bu tamam. Bundan sonraki nokta tamamen kendimizle ilgili. O da şu. Biz ne kadar bir parayı birikim için ayırabileceğiz, yatırım için ayırabileceğiz, buna karar vermek lazım ve bu konuda son derecede realist olmamız lazım diyorum ya, duygular değil, mantık ön planda olmalı. Çünkü ne kadar ayıracağım derken de başka bir kriteri göz önünde bulundurmamız lazım. Ben bunu ne kadar vadelendirebileceğim, yani ben bu paradan ne kadar el değmeden, el sürmeden uzak kalabileceğim. 1 ay mı, 3 ay mı, 5 ay mı, 3 yıl mı, 5 yıl mı? Buna bir kere çok iyi karar vermem lazım. Çünkü ben bugün yatırımımı yaptım. Çünkü yatırım denen şey anlık şeyler değildir. Al-satla ilgili değildir. Ve sabretmek gerekir. O birikimin yeterince değer kazanması için birazcık ona zaman tanımak gerekir. Onun için 2 gün sonra bozduracaksanız, harcayacaksanız, başka bir yerde kullanacaksanız o yatırımı yapmanın zaten bir yararı yok. Artı zarar da edebilirsiniz. Yine bir panik havası oluşabilir. Şimdi gelelim esasında konuşmamın başında özellikle vurguladığım son dönemlerdeki dediğim gibi toplumun sinir uçlarına dokunan gerek şiddet gerek mültecilerle ilgili haberlerin ardı ardına patlak vermesi. Bu biraz bana garip geldi. Hocam bunun nesi garip derseniz şusu garip. Tabii ki bu olaylara rastlanabilir. Neticede bu insanlar, yani hiçbir fikrim yok ama biliyorsunuz bu Bebek sahilinde yaşanan nahoş görüntüler, sonrasında işte bir camide avlusunda işte bir adamın bir erkek çocuğunu taciz etmesi, Allah'tan caminin imamı fark etmiş ve adamı neticede güvenlik yetkililerine teslim etmiş, Allah'tan yani. Sonra Galatakulesi'nin önünde kendisine tiner döküp yakan bir gencin dehşet verici hakikaten görüntüleri, sonrasında işte bir kadının çıplak bir şekilde yine sokakta yakalanması. Şimdi buradaki kişileri tanımıyorum ama akıl sağlıklarında sıkıntı olabilir, bir takım madde etkisinde olabilirler. Bunların hepsi olabilir, olmaz demiyorum ama psikolojik olarak değerlendirdiğimde bir de olayın sıklığı vardır. Yani birkaç gün içerisinde bu kadar garip olayın gerçekten ard arda meydana gelmesi, üstelik de garip bir şekilde meydana gelmesi, üstelik de Toplumun çok fazla gözünün önünde yaşanması, yani bunların gerçekten bende soru işaretlerini doğuruyor. Yani bu kadar acayip olay hem ard arda olacak hem de dediğim gibi çok kalabalık yerlerde olacak, çok dikkat çekici yerlerde olacak. Dolayısıyla yani burada diyorum ya, toplumun ahlak, ondan sonra namus, din, işte ekonomik bir sürü bir sürü hassasiyetlerimize, bir sürü sinir ucumuza dokunan olaylar oluyor. Yani burada normal olmayan bir şey var. Dolayısıyla bu anormallik bende birazcık, ister inanın ister inanmayın, istihbarat faaliyetlerinin parmağı olduğu fikrini uyandırıyor. Çünkü istihbarat faaliyetlerinde istihbarat çalışanları genellikle bu yöntemlere başvururlar. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz Soğuk Savaş döneminde bu istihbarat faaliyetleri müthiş derecede yoğunluk kazanmıştır ve artık birebir süngü süngüye savaştan ziyade bu Soğuk Savaş'ın bu manipülasyon tekniklerinin etkisi ülkeler arasında daha çok gündeme gelmeye başlamıştır. Şimdi bu noktada istihbaratçılar esasında söz geçirebilecekleri, kullanabilecekleri, tehdit edebilecekleri ya da parayla yönlendirebilecekleri bir takım kişiler aracılığıyla bu şekilde garip olaylar meydana getirerek toplumda infialler yaratabiliyorlar. Neticede bu yani mümkün olan bir şey, hatta bunu kimi zaman filmlerde de görebiliyorsunuz. Neticede istihbarat kuruluşları bunu kullanıyorlar ki ben de son dönemlerde dediğim gibi bu kadar tuhaf olayın üst üste gelmesinde esasında istihbarat faaliyetlerinin rolü olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü 2023 seçimler var ve dolayısıyla Türkiye'de her zaman söylediğim gibi çok nadir jeopolitik bir konumda dünya içinde ve kendi ülkemiz içinde elbette. Dolayısıyla burada, yani bizim ülkemizde bir kaos yaratılması, inanın bana başka pek çok devletin işine gelen bir şeydir. Biliyorsunuz zaten burnumuzun dibinde gerek Orta Doğu'da gerek Kuzey'de işte Rusya-Ukrayna savaşı, öteki tarafta Suriye savaşı, işte Irak kaynıyor, Orta Doğu kaynıyor. Neticede bir şekilde dolayısıyla kaotik bir yapı var. Biz bugüne kadar hakikaten ülkece bir şekilde itidalli bir şekilde ilerlemeyi başardık ve ülke nüfusu olarak da, yani biz bireyler olarak da sakin kalmayı başardık. Ama belli ki bu sakinliğimiz artık birilerinin Rahatını bozmuş, rahatsız etmiş. Dolayısıyla birazcık burada manipülatif davranışların olduğunu düşünüyorum. Tekrar konuşmamı toparlayacak olursak özellikle yatırımlarınız konusunda sakin olun. Çünkü bu olaylar belki de yakında gelecek olayların ayak sesi de olabilir. Belki çok kısa süre sonra terör olaylarını, terör saldırılarını ya da buna benzer dediğim gibi kendi değerlerimize yönelik acayip davranışları ve saldırıları daha sık görebilme olasılığımız var. Onun için lütfen kendinizi ve ailenizi bundan koruyun. Kendi ruh sağlığınızı koruyun ve sakin kalmaya lütfen gayret edin ve yatırımlarınızı da dediğim gibi kendinize güvenerek, mantığınızı kullanarak, sakin kalarak yapın. Panikle asla yatırımlarınızı satmaya ya da panikle almaya çalışmayın. Çünkü her zaman sakin ve soğukkanlı olan bu tip kaotik durumlarda kazanır ve bir survivor gibi, yani hayatta kalan gibi bütün bu krizlerden güçlenerek çıkar. Bunu unutmayalım. Ve doğal olarak da bizim de burada yapmamız bu yaşanan krizlerden sakin kalarak güçlü çıkmak olacaktır. Hepinize iyi günler diliyorum. Gelecek videoda buluşmak üzere.